Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle takipçi hilesi nasıl yapılır onu göstereceğim. Uygulamamız bu. Uygulamanın linkini açıklamaya koyarım. İsmini de yorumlara bırakırım. Uygulamaya giriyoruz. Evet arkadaşlar, girdikten sonra sizin kendi hesabınız olacak, yani ana hesabınız. Buraya tıklayın. Buraya ana hesabınızı koyun. Sonra buraya tıklayın. Sonra buraya da hiç kullanmadığınız bir hesap koyun. Sonra yukarıda gördüğünüz coinleri biriktirmeye başlayın. Biriktirmek için buraya tıklayın. Tıkladıkça çoğalacak. Ben coinleri toplayıp geliyorum. Evet, ben bu kadar topladım, siz istediğiniz kadar toplayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, isterseniz buraya tıklayarak da kendinize beğeni de atabilirsiniz. Buralardan fotoğrafınızı seçip coin'e tıklayarak atabilirsiniz. Evet arkadaşlar, buraya tıklayın. Aşağı inip coin'e tıklayın. Ben 300 topladığım için 300'lük alıyorum. Buraya tıklayın ve sonra buraya. Anında hesabınıza geliyor. Şimdi Instagram'a girelim. 2 tane gelmiş, daha fazla gelecek. Evet arkadaşlar, sayfayı yeniledikçe gelmeye devam edecek. Gördüğünüz gibi sayfayı yeniledikçe gelmeye devam ediyor. Hızlıca sayfayı yenileyip geliyorum. Evet arkadaşlar, yeniledim. 39 tane geldi. Evet, gördüğünüz gibi takipçilerimiz geldi ve onayladık. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım anlamışsınızdır. Abone olup atmayı unutma, hoşça kalın.